Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün görenler görür. Transfer haberlerinde Cristiano Ronaldo'nun Beşiktaş'a yazıldığı görülüldü. Türkiye basını A-Spor falan da değil, İngiliz basını Mirror'un yaptığı habere göre Cristiano Ronaldo Beşiktaş'a transfer olabilir. Ve buna özel Cristiano Ronaldo'yu Beşiktaş'a getirdik ve emekli olana kadar Beşiktaş'ı rebuild yapacağız. Şöyle bir kadroyu şöyle bir düzeltelim. Böyle daha iyi olduk. Ronaldo'lu Beşiktaş başarı istediği için transfer yapmamız gerekecek. Şimdi hemen hem Ronaldo'nun oynadığı Portekiz'dir, Real Madrid'dir, o tarz takımlardan oyuncu almayı deneyeceğim. Burada Ronaldo Beşiktaş'a gelirse sizce nasıl olur? Yorumlarda belirtelim. Beşiktaş Rebuild'de bir sezon olacak çünkü Cristiano Ronaldo gördüğünüz üzere sezon sonunda futbolu bırakıyor diyor. Ronaldo'nun takım arkadaşı olan Lucas Vazquez'i alacağız. Real Madrid'de beraber oynamışlardı. Hatta şey diye hatırlıyorum, Ronaldo'nun attığı o röveşata golünde bu Lucas Vazquez'in imzası var, asisti yani. Şöyle bir paraya bitirebilir miyiz? Teklifimizi yapalım. Zaten sözleşmesine son on iki ay kaldı. Takas oyuncusunu çıkaralım. yedi diyelim, düz yedi diyelim. Şöyle bir teklif yapalım. Hoş geldin Lucas Vazquez diyoruz. Sözleşme görüşmelerine hemen geçelim. Beşiktaş hemen Ronaldo'nun takım arkadaşlarını teker teker getirtiyor. Ronaldo'nun isteği üzerine. Çok önemlisin bizim için. Sonra sözleşme süren iki yıl olsun. Zaten bir yıl rebuild yapacağız. Serbest kalma bedeli yok. Real Madrid'de yüz elli binmiş. Biz burada şöyle bir yüzde otuzu versek acaba kabul edebilir mi? Evet, yüzde otuzu da kabul etti. Hoş geldin Lucas Vazquez diyoruz. Ve Lucas Vazquez gördüğünüz üzere tesislere katılıyor. Beşiktaş tesislerine. Solskjaer ve Cristiano Ronaldo ile selamlaşıyor. Eski takım arkadaşı. Şimdi hemen kadroya koyalım Lucas Vazquez'i. Lucas Vazquez'e hemen sağ beke koyduk. Kadro gelişmiş oldu biraz. Şimdi bizim bir orta saha transferi yapmamız gerekiyor herhalde. Bir dizilişe bakalım. Ben en iyisi bir diziliş değişikliğine gideyim. Arkadaşlar ben değişik bir diziliş oldu. Biraz gerçek dışı oldu ama yani, yani kanatsız Beşiktaş olmaz diye derler ama yani kanatsız Beşiktaş oldu. Bu da yani bunu yapmamın sebebi en yüksek reytingli oyuncuları kullanmak için. İnşallah bu diziliş başarılı olur. Bir tane sol bek transferi alalım ve öyle de Rebuild'e geçeriz muhtemelen. Ya da Messi ile oynayan bir isim gelecek muhtemelen. Şuradan oyuncu değişimi bekler. Masuaku'yu verelim. Ama bu sefer şöyle beş milyon diyelim. Yoksa zararda oluruz. beş milyon artı Masuaku. Sonraki satıştan pay istedi. Kabul ediyoruz. Hoş geldin Tagliafico diyoruz. Sözleşme görüşmelerini yapalım. Çok önemlisin bizim için.
Ve üç yıl bizde dur. Hemen şuradan serbest kalma bedelini yok sayıyoruz. Maaşın elli bin. Efsanevi imza primini verelim. Teklifimizi yapıyoruz. Ve evet, Tagliafico memnun. Gördüğünüz üzere Tagliafico Beşiktaş tesislerine katılıyor. Hemen kadroya koyalım. Tagliafico direkt sol beke geçti. Kadromuz bu şekilde. Bence hemen Ocak ayına simüle edelim. Böyle ocağın otuzuna mı ocağın birine mi simülesek? Yani transfer dönemi de var. Yani bir transfer falan. Bence ocağın otuzuna simüle edelim. Hem bir günde kalmış olur. Şu maçı da simüle ederiz. Ocak otuzda görüşelim. Arkadaşlar Ocak otuzuna gelmişiz. Şimdi evet şuradan bir UEFA Avrupa Ligi puan durumunu gördük fakat şöyle bir merkeze gelelim. Başka hiçbir şeye bakmadan maç gününe gelelim. Ronaldo seksen üçe düşmüş. Immobile daha fazla düşmüş. Şuradan hızlı simüle et diyoruz ve Twente kendi evimizde iki bir yeniyoruz arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Son durumunda Paulista iki rating düşmüş. Vasquez iki rating düşmüş. Immobile üç rating, Ronaldo iki rating düşmüş. Başka da kimse böyle fazla düşmemiş. Bir dakika ya, şey nerede? Gitti mi o? Joao Mario gitti mi? Joao Mario yok. Allah Allah. Hiçbir şey olmaz. Şimdi şuradan kadro merkezinden istatistiklere de bakarız şimdi. Ronaldo her maçta oynamış arkadaşlar. Ronaldo'yu kesen hiç kimse olmamış. otuz maçta yirmi bir gole katkı vermiş. Canavar halen bak kaç yaşına geldi. Halen canavar gibi oynuyor valla. Avrupa Ligi'nde falan sekiz maçta altı gol. Gerçekten çok güzel istatistik. Tam maç oynadığını nereden anladım? Rafa Silva da otuz maç oynamış. Gerson yirmi dokuz maç oynamış. Mert Günok falan otuz maç oynamış yani. O yüzden tam oynadığını oradan anladım. Immobile bile birileri dört maç kesmiş mesela. Hekimoğlu kesmiş biraz Immobile'yi gördüğünüz üzere. Immobile'nin performansına bakın. Bir de Ronaldo'nun performansına bakın. Yani arada dağlar kadar fark var. Ligdeki durumlar çok kötü. Avrupa'da çok başarılı olsak da ligde neden böyle olmuş anlamıyorum. Kasımpaşa'nın bile gerisindeyiz gördüğünüz üzere. Yani ligdeki bu durum ne böyle ya? Şampiyon olamıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Şampiyonluğu kaybettik. yirmi iki puan fark atmış Galatasaray. Vallahi gerçekteki puan tablosu gibi olmuş. Hemen şuradan Ronaldo'nun istatistiklerine bakmak için geldik. Ronaldo gol krallığı listesinde yedinci arkadaşlar gördüğünüz üzere. Gerçi dördüncü olan bir takım için bile iyi bir şey. Çok da iyi değilmiş aslında. Samsun'un oyuncusu bile on bir tane gol atmış. Bizim Ronaldo on gol atmış.
Asiste gelince de Ronaldo onuncu. Yani Beşiktaş'taki en verimli oyuncu olmuş. Onu anlayın yani. Beşiktaş'ın sorunu artık ligde başarısızlık. Avrupa Ligi'nde gol krallığında lider mesela Cristiano Ronaldo. Görüyorsunuz yani. Morgan Sanson diye bir adamla gol krallığında beraber liderler. Ronaldo asist krallığında yok. Avrupa Ligi'nde gördüğünüz üzere lider tamamlamışız ha. Bakın Beşiktaş lider Avrupa Ligi'nde. Galatasaray'ın önünde yani Avrupa'da. Yalnız üç büyükler Avrupa'da çok iyi performans yakalamış. Hepsi garanti son on altıdalar. Bence artık en iyisi Haziran bire geçelim ve sezon sonu oradan durumlara bakalım. Arkadaşlar Haziran bire geldik. Hiçbir şekilde hiçbir duruma bakmadım. Buradan ligde üçüncüyüz, Galatasaray doksan yedi puan, vay be. Sonra şuradan kadroya gelelim. Takım yönetimine gelelim. Ronaldo seksen üçte korumuş kendini. Immobile bayağı bir düşmüş. Paulista bayağı bir düşmüş. Lucas Vazquez üç rating düşmüş. Paulista, Immobile falan bayağı bir düşmüş yani arkadaşlar. Böyle yapacak bir şey yok. Başta şöyle bir durumlara bakalım. Ligde üçüncüyüz arkadaşlar yani. Fenerbahçe'yle en azından puan farkını ka- kapatamamışız. Galatasaray bayağı bir puanla yirmi yedi puan fark atarak lider. Ziraat'ın finali Fenerbahçe Galatasaray oluyor. Biz nerede? Biz çeyrek finalde Galatasaray'ı elemiş bizi. Galatasaray performans canavarı olmuş vallahi bu sezon. Şampiyonlar Ligi'nin finali böyle. Şimdi hemen bir Avrupa Ligi'ne bakıyoruz. Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe finale çıkmış. Roma yapmış, kazanmış. Biz nerede elendik? Son on altıya geldiğimiz anda Ajax elemiş bizi. Ajax'ı da Fenerbahçe elemiş. Vallahi çok kötü bir şey olmuş. Arkadaşlar şu performansa bakınca diyecek hiçbir şey yok. Ronaldo çok iyi oynamış. Bayağı elinden gelen her şeyi yapmış. Ama yanındaki adamlar yüzünden ne ligde başarılı olabildi, ne Avrupa'da başarılı olabilirdi. Hiçbir yerde başarılı olamadı. Yani şöyle bir bakalım. Yanındaki adamlardan bir Rafa Silva, bir Gedson, Salih Uçan. Şöyle yukarılara çıkalım. Bak yok yani, bomboş. Başka kimse performans verememiş. Baksana. Ve çöp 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 çöp. Ciro Immobile biraz performans vermiş. O bile az yani. Bir tek Ronaldo oynamış takımda çok iyi. Yani ben şu rebuild'den şunu anladım. Ronaldo gelirse başarılı olur ama yanına oyuncu almak zorundayız. Bir tane Ronaldo ile ne şampiyon olabiliyoruz ne Avrupa'da başarı. Mesela gol krallığında bayağı bir aşağıdaydı hatırladığınız üzere şey yani Ronaldo. Bakın Morata'yı yakalamış.
Bayağı bir yani iyi olmuş yani bu. Ligin lideri olan Galatasaray'ın oyuncusunu yakalaması bayağı önemli bir şey. Yanındaki adamlara rağmen yirmi iki gol atmış. Zaten yanındaki adamlarla birlikte doksan yedi puan yaptı Galatasaray. Ronaldo'nun yanındaki adamlar yetmiş puanla üçüncü lig. Krallığında gene aynı yerlerde Ronaldo dokuzuncu. Ligine bakın arkadaşlar. Son on altıda elenen Ronaldo sekiz gol yani. Son on altıda elenmesine rağmen öyle diyeyim yani. Son on altıda elendi ona rağmen. Bak mesela lider Dybala'ya bakın, on beş maç oynamış, on bir gol atmış. Ronaldo beş maçta oynasa çok rahat üçten fazla gol atardı mesela. Asist krallığında zaten hiçbir şekilde Ronaldo yok. Bir de böyle oldu arkadaşlar. Ronaldo Beşiktaş'a gelirdi, gelseydi böyle olurdu. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.